Evet, kırk üçüncü sorumuz ifadesi sadeleşebilir bir kesir olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi şu kısmı bir düzenleyelim arkadaşlar. Şurayı e, ortak paranteze alarak ifademizi bir toparlayalım. X kare parantezini alırsak x eksi bir, üç parantezini alırsak x eksi bir, paydada da x kare artı ax artı b var. Yine yukarıda x eksi bir ortak parantezini alırsak x kare artı üç gelecek. Paydada da arkadaşlar x kare artı ax artı b olacaktır. Bu ifadenin sadeleşebilir bir kesir olabilmesi için arkadaşlar ya x eksi birin paydadaki ifadenin bir çarpan olması gerekir ya da x kare artı üçün paydadaki ifadenin bir çarpanı olması gerekir arkadaşlar. O zaman iki ihtimal, iki durum vardır. Birinci durum x eksi bir ifadesi x kare artı ax artı b'nin bir çarpanı olabilir. Buradan arkadaşlar o zaman x eksi bir bunun bir çarpanıysa x eksi bir sıfır eşitlersek x eşittir bir sayısı diyelim. X kare artı ax artı b'nin bir kökü olur arkadaşlar. Kök yerine yazılırsa ifadeyi sağlar. X yerine bir yazacak olursak birin karesi artı a çarpı bir artı b eşittir sıfır olur. Buradan bir artı a artı b eşittir sıfır. Buradan a artı b arkadaşlar eksi bire eşit olacaktır. Şimdi bizden de istenen zaten a artı b'nin değeriydi. Ee, bir de diğer ifademiz ikinci durumu inceleyelim. Ondan sonra karar verelim. Şimdi x kare artı üç ifadesi x kare artı ax artı b'nin bir çarpanı olabilir. Burada arkadaşlar o zaman x kare artı üçü sıfır eşitlersek x kare buradan eksi üç olacaktır. Böyle bir reel sayı arkadaşlar olmadığı için ikinci durum sağlamayacaktır. Dolayısıyla a artı b dediğimiz eksi bir olur. Yani doğru cevabımız C seçeneği olmalı.